Mavişim mavilendim, kapına kilitlendim.
Bilendim, kilitlendim. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Pınar ve yanımızda
Ben Burak. Bizi doğuran, büyüten biricik annemiz var.
hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kanalımıza hoş geldin anneciğim. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz.
Biz de iyiyiz. Sen geldin, daha da iyi olduk.
Of, evet.
Gerçekten çok mutluyuz şu anda.
Anne sen mavi giyinmemişsin, aşk olsun.
Gerçekten bak anne, çocukların mavi mavi giyindi.
Evet olsun, mavi gözleri yeter dedikten artık konseptimizi anlatabiliriz.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar bugün annem mi beni daha iyi tanıyor yoksa abim mi beni daha iyi tanıyor çekiyoruz.
Bence bunun cevabını herkes biliyor ama bir kere daha kanıtlamış olalım. Ben kendime çok güveniyorum. Anne sen kendine güveniyor musun?
Güveniyorum.
Bak bak bak. Annem kendine güveniyor.
Bakalım sorduğum sorulardan sonra böyle mi hissedeceksiniz?
Öncelikle anne sana bir şey sormak istiyorum. Nasıl hissediyorsun? Ee, kanalımızdasın.
Sizle gurur duyuyorum.
Ya canımsın.
Siz benim canımsınız.
Canım.
Ay aşkım ağlayacak şimdi ya.
Yemin ederim ağlarım şimdi. Annem zaten çok duygusal bir insan.
Ay aşkım yiyeceğim.
Eğer hazırsak o zaman videoya geçebiliriz.
Hazırsak ilk sorumu soruyorum. Ben makyaj yapmaya ilk defa kaç yaşında başladım?
Oo, sert bir soru.
<laughs> Şey demiş, bebekliğinden beri.
Hayır, o kadar iddialı konuştuktan sonra şu anda bir tökezlemem peki.
Anne sen de yıl tarzında ya da sene tarzında da yazabilirsin.
Ay liseden sonra değil mi?
Atıyorum.
Ama bence yıl yaz.
Tamam, cevabı sen oraya. <laughs> Yıl yaz gene, hani
Yıl mı?
Evet.
tahmini bir yıl.
Kaç yıl oluyor?
Eyvah annem lise zamanlarımı unuttu benim.
Anne orası sende lütfen. Yani gerçekten bununla çok iddialıyım.
Almam lazım ya bunu.
Ay tamam döndürün hadi.
Evet.
İnanmıyorum ya, biri iki bin on yedi yazdı, biri iki bin yirmi yazdı. Abi iki bin yirmide mi başladım ben makyaj yapmaya?
Aa, ben pandemide yaptığını hatırlıyorum. Ama sen şimdi profesyonel şey makyajdan mı bahsediyoruz yani?
Genel olarak makyaj, yani atıyorum maskara sürdüğüm yaşım.
Ben mi bildim şimdi?
Ya onu nereden bileyim?
Sen bildin anne. Gerçekten annem bildi şu anda. Lisede rimel sürerdim bir tek.
Nazar boncuğu olsun diyorum. Avans verdim gibi bir şey oldu. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Alacağım. <laughs> Kendime çok güveniyorum.
Tamam devam edelim.
Belli olmaz.
İlk erkek arkadaşımın adı neydi? Bunu ben de hatırlamıyorum diyormuşum. Hadi bakalım zorlayın.
Bu videoyu izleyecek ama. <laughs> Bir şey söyleyeceğim ama ben de tam hatırlamıyorum.
Batuhan mıydı? Öyle bir şey mi?
Anne dışından söyleme, bana da kopya veriyorsun.
Ama sanki bir doğru söyledi.
Ama ne yapayım ben?
Ne diyorsun? Dün ilk, ilk akıl, aferin kız, hadi yaz sen.
Bunun cevabını sen. Nasıl bilmediğim yerden çıktı?
Abi vallahi düşün.
Keşke sonundakini sorsaydınız.
<laughs> Onu da yanlış bilirdim vallahi.
Hangisi?
Şimdi şöyle bir şey var. <laughs> Ben Ahmet diye birini hatırlamıyorum. <laughs> Vallahi bir hatırlayamadım.
Nasıl yani, ben salladım mı şimdi?
O ilkokulda hoşlandığım çocuğun adı.
E tamam, bence sayılmaz mı? Ama sevgili mi dedin?
Ama sevgili dedim, ilk sevgili.
Of.
Bu da anneciğim ilk aşık olduğum.
E tamam.
Bir tutturamadık.
Hayır, tutturamadınız yani.
Aa.
Tamam hadi bu soruyu geçelim bence.
O zaman bunda sayı almıyoruz.
Bilemediler. İkiniz de sayı almayın bence bunu da.
Tamam. Henüz puan alamamam peki.
Gerçekten abi ben senden bu performansı beklemiyordum.
Ama daha yeni başlamadık mı?
Evet,
Yeni başladık evet.
Hiç sorun yok arkadaşlar.
daha iki tane.
Bunu ben kazanacağım.
Şimdi çok kolay bir soru soracağım zaten. Bunu da kesin puan alırsınız. En sevdiğim renk.
Hadi bakalım artık bunu da bilemezseniz.
Ben eminim.
Çeviriyor muyuz?
Evet, çevirin bakalım.
Evet, bence çevirelim.
Ta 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 ta. İkisi de doğru bildi. Lila ile Eflatun zaten aynı renk.
Anne doğru.
Ee, bence ikisine de birer puan hak ettiniz.
Evet.
Ama sen hep lila dersin, Eflatun demezsin.
Lila derim ama Eflatun gerçekten Lila ile aynı ya.
Sayıyı alabilmek için benim çirkinle çirkefleşme seviyem.
Aynı renk ki.
Anne görüyor musun oğlunun gerçek yüzünü?
Ama anne Eflatun ne ya? Ben hayatımda öyle bir şey duymadım.
Ne bileyim ben öyle.
Saçmalama.
<laughs> Ha doğru evet.
Kabımdan bile yani rengi size söylemiş oldum. Evet, sıradaki sorumuz benim en uzun yaptığım spor dalı. Çocukken yapmıştım spor, biliyorsunuz ki artık sporla uğraşmıyorum. <laughs>
Bence bunu bildim ya.
Ben de.
Anne emin misin?
Hayır, öyle bir şey yok.
Hadi döndürün artık, yazdınız. <laughs> Abim bildi tabii ki de.
E tabi.
Aa,
Anneciğim ilk demedim ki voleybol en uzun gittiğim ben hatırla, Kadıköy'de giderdim voleybola.
öyle miydi?
Tabii yüzme ilk gittiğim.
Sorun yok. Arkadaşlar görüyorsunuz ben geriden geldim ama birazdan annemi geçeceğim. İddialı olduğumu da zaten biliyorsunuz.
Eşit mi olduk şimdi?
Şu an
Ne olduk?
Şu an eşitiz evet.
eşitler mi? Benim altıncı sınıfta yaptığım bir etkinlik vardı ve ben bunu yarım bıraktım. Birçok şeyi yarım bıraktığım gibi. Neydi bu? Hadi bakalım. Hafızaları biraz zorlama zamanı.
İnanmıyorum. Neyi bırakmış olabilir? Şey gibi bir şey mi mesela?
Olmadı değil mi bu?
Anne hayatımda öyle bir şey yaptım mı Allah aşkına?
Hani sepet mepet oluyordunuz ya ya.
<laughs> Bir daha düşün. O ilkokulda sepet olurdum o.
Ama anne ilkokul.
Bak altıncı sınıf ortaokul düşün.
Etkinlik ne ya?
Annem yılları karıştırdı.
Bir tane kopya verebilir miyim anneme? Sen çünkü bulabilirsin gibi de o sanki bulamaz gibi.
Tamam ver.
Hatırladın mı?
Ya ben de.
Dershaneyle aynı zamanda gidiyordum. <laughs> Bana öyle anlamsız anlamsız
Ay
Ay hiç
bakma.
dur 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 dur.
hatırlamıyorum ya. Hiç hatırlayamadım.
Bak, bak çocuğun hatırladı. Ona spoiler vermememe rağmen. <gasps> Bildi vallahi.
Gerçekten mi?
<laughs> Yemin ediyorum bildi.
Hadi çevirelim o zaman.
Ben bir şey yazamadım dur.
Tamam olsun, seninki o zaman boş.
Tamam bir şey salla hadi. Ben gitmiyorum diye yarım bıraktım diye kızmıştın. Sene sonunda gösterim olacaktı. Daha da bir şey söylemeyeyim artık.
Ay vallahi hiç hatırlayamadım.
Bence pas geçsin böyle çünkü hatırlayamadı.
Tamam annem hatırlayamadı.
Tamam ben gururla gösteriyorum. Şöyle anneme de gösteriyorum.
Drama kursu.
Ben evet hatırladım şimdi.
Aşk olsun.
<laughs>
Görünce hatırlarsın tabii.
Görünce bir zahmet hatırla ya.
Aynen öyle.
Üzüldüm ama sen hatırlarsın diye düşünmüştüm.
Ay ne bileyim.
Arkadaşlar sayıları bir bir alıyorum. Almakla kalmıyorum. Bu oyunu da kazanacağım. Hep beraber de bunu göreceğiz. Hala bir iddian var mı anne?
Var tabii ki.
Aa, hadi bakalım.
Sonuna kadar. Hadi bakalım.
Annem pes etmiyor. Aynı anneme çekmişim. Hep abim beni ezer biliyorsunuz ki ama ben pes etmem. Evet, doğum günü tarihim. Gün, ay, yıl. Hadi bakalım.
Hani bundan kolay bir şey olamaz herhalde.
Bakalım doğru bilecek misiniz yani?
E tamam.
Hadi döndürün o zaman. Evet, on dört Haziran doksan dokuz.
Aynen.
Teşekkür ederim. İkiniz de doğru bildiniz.
İkimiz de doğru bildik evet.
E, herhalde bileceğiz yani.
<laughs> Gerçekten onu da bilin.
Diğer soruyu alabiliriz.
Ben hangi özelliğe sahip insanlara tahammül edemem?
Ama bu çok geniş bir yelpaze değil mi yani? Burada şimdi nasıl bilelim bunu?
Yaşadıklarımdan bence ortaya çıkart bir şey.
Zor bir soru ama bu yani.
Ama benim e, aklımdaki ise, yani aklımdakine yakınsa gerçekten kabul sayarım. İkinizinkini de kabul sayarım. Çünkü ben genelde sinir olduğum birçok şey var.
Bir özellik gibi bir şey mi bu yoksa?
Özellikle karakter meselesi.
Ha karakter tamam.
Hadi abi ya.
Annem yazabildi mi sanki?
Yazdı.
Yazdım yazdım.
Yazdı mı?
Ve doğruya doğru da gidiyor. Haberin olsun.
Aa, hadi sen.
İnanamıyorum. Dur.
Ay.
Ay kopyacı resmen.
Benden kopya çektin
<laughs>
Allah yemin ediyorum, Allah çarpsın bakmadım görmedim ya.
sen.
Ay yemin ederim aynısını yazdılar.
İkisi bir oldular, benim üzerime geliyorlar. Aynı şey mi yazmışız?
Evet doğru.
Evet ama gör.
Bak yemin ederim görmedim.
Anne yok, görmedi görmedi.
İnanamıyorum. Annem bana inanmıyor.
Teşekkür ediyorum doğru bildiğiniz için.
Evet, devam edelim.
Gaza geldi bak, yemin ediyorum gaza geldi.
En sevdiğim yemek nedir? Bunu bütün Türkiye artık öğrendi hani.
Oo. Evet kesinlikle aklımda bir şey var ama iki şey arasında kaldım ama ben yine de...
Bakın bu yemek dediğimiz şey her gün yiyebilirim.
Tamam aynen.
Her anımda yiyebilirim. En sevdiğim şeydir benim.
Tamam tamam.
Evet döndürün o zaman. Vallahi ikisi de doğru. Patates kızartması. <laughs>
Bakayım annem ne yazmış. Yani bir an dedim kızartmayı belki yazmamıştır.
Evet.
Patatesler de böyle bir puan alırım. İkimiz de puan aldık. Anne tebrik ederim ha. İyi gidiyorsun. Yarışıyorsun bende.
Çok heyecanlı.
Geçeceğim bile. Seni geçeceğim.
Geçecekmiş. Hadi bakalım.
Kendimde en çok sevdiğim özelliğim nedir?
Bu da çok geniş bir şey. Yani hani anladın mı? Hangi birini söyleyeyim?
Karakter mi şey mi?
E tabii karakter olarak söylüyor ama.
Karakter. Evet. O zaman şöyle bir tüyo vereyim. Ha, siz yazıyor musunuz?
Ben yazıyorum.
Yazalım tamam. Ben böyle yorumladım.
Valla döndürün o zaman. İkiniz de zaten aynı şeye bence çıktı hemen hemen.
Bence de bu arada.
Evet.
Aynı puan mı?
Bence aynı gibi. E tamam ikimiz de puan alıyoruz bence.
Evet alabilirsiniz. Bu arada ben dobra oluşumu da çok severim ama onu yazmamışsınız. Al.
E, dürüst olmak da dobra demek yani.
Doğru aynen.
Daha ya.
Lafı eviriyor, çeviriyor, istediği yere götürüyor.
Gerçekten istediği yere getirdi, haklı. Bana on milyon dolar verseler ilk önce ne yapardım? Bunu bence çok iyi <laughs> biliyorsunuz.
O kadar büyük paraya. Aklın varsa yatırım yaparsın. Ama sen, seni düşündüğüm işi şu an.
Şeyden, ben zaten yatırımlık yapıyorum.
Annem bakma bana ha.
Anne hadi yaz.
Evet mi?
Sanki bir bana baktı, gördün mü gözünü?
Gözünün içine bakmıştır o. Canım benim.
Ama bu olmayabilir ya.
Aynı yapardım.
Bence o kadar paraya da gerek yok ki sonuçta bunu yapmak için. Neyse ben yazdım artık, bunun dönüşü olmasın.
Anne biliyorsun her gün yaptığım şey.
Hayır! Spoiler verme öyle.
Benim param olduğunda ben ne yapıyorum anne?
Her gün ne yapıyorsun ya? Kıyafet alıyorsun.
E tamam yaz onu işte oraya.
Diyorum kopya verdi.
O kadar paraya da kıyafet mi alınır?
Hadi olsun artık bir şey.
Tamam hem kıyafet alırım hem çanta alırım hem ayakkabı alırım hem şey alırım.
Pınar'ı iyi tanıdığım için ben bundan eminim bu cevapta.
Evet anneciğim başka bir şey yazacağım mı?
Yazmak istiyorum ama.
Her şey dahil.
Hani resim çizdi kurban oldum, bitmek bilmedi. Döndürüyoruz.
Sen ne yazdın, sen ne yazdın?
İkisi de doğru. O da alışveriş yazdı.
Evet ben tahmin ettim zaten aynen. Ben de tüyo almadan yazdım.
Gerçekten param olsa yatırım yapacağım şey tabii ki de alışveriş, kıyafet, ıvır zıvır, çanta, her şey.
Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar gerçekten yani.
Pınar tavsiyesi.
Bence birikim yapmak, ne bileyim böyle bir şeyler almak falan.
Tabii ki. Aynı zamanda birikim de yapıyorum. Yalan değil.
Evet.
Yalansa yalan diye.
Peki ben Pınar'a çok kısa bir şey sormak istiyorum. Benim o kadar param olsa ben ne yaparım?
Evet. Yatırım yaparsın, koyarsın kenara.
Tamam aynen öyle. Ev varsa falan ne varsa topları. <laughs>
Evet, evet. Bence araba da alabilirsin. Belli olmaz sonuç.
Yani araba aynen tabii.
Benim olsa ne yaparım?
Altın yaparsın.
Evet. Dolar dolar aynen.
Altınlarım vardı gitti mi? Dolarlarım vardı bitti mi?
İçimizden bir oynaklık da çıkmış şu an.
<laughs> Aynen.
Bu arada Pınar, sen diğer soruya geçmeden şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu videoya elli bin like gelirse beni annem mi daha iyi tanıyor yoksa Pınar mı daha iyi tanıyor videosu gelecek. Bence elli bin like gelir. Gerçekten sonucunu çok merak ediyorum. Hadi bunu hep beraber görelim. Evet şimdi hazırız Pınar, soruyu alabiliriz.
Bir özel gücüm olsaydı bu ne olurdu?
Zor, zor yani. Var mı aklında bir şey?
Yani tahmin edin kafanızdan ne geçiyorsa.
Ne bakımdan özel güç ama para mı şey mi?
Mesela yok, öyle güç değil.
Nasıl?
Özel güç yani görünmezlik, uçmak, ışınlanmak.
Öyle değil. Özel güç anne. Uçmak falan.
Hmm, ne yapardın?
Yani ben zaten sen söylemeden de onu yazacaktım. Bir tanesini yazacağım ben.
Ay bırak Allah aşkına, burada örnek verdim hemen çalıyor içinden.
Saçma özel güç deyince insan aklına zaten bunlar geliyor yani.
Tamam hadi bakalım.
Benim hiçbir şey gelmedi aklıma.
Ben yazdım.
Kopya
Bak abim yazdı, sen de bir şey yaz.
yazdım.
Evet anne, yazdıysan çevirebiliriz bence.
Döndürün bakalım.
Kim?
Görünmezlik mi, uçmak mı?
Hangisi?
Ee, arada kaldım. İkisini de isterim aslında ama en çok galiba görünmezliği isteyebilirim.
Ay niye ki ya? Ne yapacaksın görünüp?
Yes! Aldım sayıyı.
Anneciğim görünmezlik de güzel bir şey ya.
Görünmezlik yapınca.
Ve ilk aklıma bu gelmişti.
Allah.
Dedim ki ben bunu düşünüyorsam kesin Pınar da bunu düşünmüştür.
Gerçekten o gibi. O zaman şunu soruyorum. En sevdiğim ders neydi lisedeyken falan, hiç fark etmiyor hadi. Ben genel olarak dersleri çok şey yapmıyorum biliyorsunuz ama bir tane sevdiğim vardı.
Bence senin en çok eğlendiğin budur. Yani o yüzden bunu yazdım.
Tamam döndürün.
Çok merak ettim annemin cevabını.
Sen?
Ya bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Bakayım. Beden Onu, onu sevmez.
Bu, bunu sormadan önce aslında ben beden eğitimi.
Değil ya Pınar.
Yemin ediyorum bak lisedeyken beden eğitimi. Çünkü çok boştu bizim beden eğitimleri. O yüzden çok severdim. Yoklama falan alınmazdı. Beden eğitimi çok severdim.
E ben bildim da.
Ama üniversitede de çizim çok seviyordum.
Ama sonuçta senin aklında bu olduğunu söyledin.
Ama resim de vardı.
Ama çizimi de çok severim. Evet, resim çok severim çizmeyi. Ne yapacağız şimdi? Ne yapalım sizce?
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ben de bir avans vermiş olayım. Ne yapayım? Resim diyor ki arkadaşlar en son okulda okuduğum dönemde resmi seviyordum dedi. Şimdi kırmak da istemiyorum. Pınar'ın da içinden resime oy vermek geldi. Tamam anne, puanı sen al.
Aa, bak sana puan verdi.
Teşekkür ederim. Hadi. Bir puan kaldı aramızda.
Çok iyi. Aa!
Geçeceğim seni.
Tamam tamam okey.
İlk kavgamı kiminle yaptım?
Yuh diyeceğim yani.
Bence de yani.
Hani bu yanında mıydık sanki?
Ne demek o ya?
Peki yanında mıydık?
Yani kavga değil de...
Evin içinde mi, evin dışında mı?
Yani dışarıda anlattığım, size ilk anlattığım nedir yani? Tartışma olabilir hani.
Bir şey söyleyeyim. Bunu gerçekten bilemeyiz. Ben şöyle yazabiliriz o zaman. İlkokul, ortaokul, lise gibi yazabiliriz. Dönem dönem yazabiliriz. Okey mi? Öyle olursa annem de.
Tamam bir, dön bir dönem yazın aklınızda varsa.
Tamam. Şimdi liseyi falan biliyorum ama daha öncesinde oldu mu diye düşünüyorum.
Daha öncesinde oldu mu ya? Ben hatırlayamadım. İlkokul, ortaokul. Hiç öyle çok uyumlu bir insandım.
Değil mi?
Ben öyle tartışmazdım ya.
Evet.
Bana sataşanlara sataşırdım anne. Tamam döndürün. Ben soruyu yanlış mı sordum? Lise dediniz. Ha siz dönem dönem.
Ha
Evet.
Okey. Evet
söyledik ya öyle.
Evet.
lisede.
On üçü.
Evet daha serseriydim. Okey kabul ediyorum bunu.
Peki ikimiz de mi puan almış oluyoruz?
İkiniz de alıyorsunuz tabii canım.
Al işte ya.
Aynı cevap. Küçükken ne olmak isterdim? Yani böyle hani en çok söylediğim şey nedir? Hep size söylerdim anne, babamla birlikte.
Tamam o zaman bence daha fazla konuşma bence. Gerçekten çok fazla spoiler veriyorsun. Ben almak istiyorum bunu ya.
Veriyorum da. Tamam sana da beğenmiş oluyorum.
Pınar yazdı Şeye bak.
<laughs> O değil ama. O değil, yanlış.
Aa, yazdı yazdın olmaz. Silmeyeceksin.
Niye sildin?
Yazayım mı tekrar?
Yaz.
O değil dedi. Tamam doğru, o zaman kopya şey yapmış olurum. Aynen.
Anne hatta ben böyle evcilik oynardım o meslekle.
Yazacağım bir şey ama inşallah odur.
Bir şey söyleyeceğim. Annem kazandı gibi hissediyorum.
Ay! Allah aşkına döndürün döndürün. Ya siz nasıl insanlar? Evet, kasiyer olmak çok istiyordum. Bozuk paraları saymak falan çok hoşuma gidiyordu.
Ve ben kazanamamış mı oluyorum?
Ee, evet kazanamadın. Annem aldı puanı.
Abi hayır.
Ama bir şey söyleyeceğim. Doktor da olmak istiyordum. Psikiyatr da olmak istiyordum.
Aman öyle onlar.
Ama galiba en çok bunu istiyordum ya.
Bak hepimizin hakkında aynı şey kalmış.
Ay.
Ben de onu düşündüm ama bu bir tık daha ağır basmıştı.
Ben garson hiç demedim bu arada. Yalan söylemem.
Ha.
Hiç beni tanımıyorsun ya. Tamam, o zaman sıradaki soruya geçiyorum. Hayatta en çok değer verdiğim şey.
Şey diyormuşum ben.
Hayır, anne babası. Şey değil ama şey değil.
Kavga edin bir de.
Biz şey miyiz? Kişi demesi lazım o zaman.
Hayır, olabilir ki.
Evet.
Niye olabilir ki?
Olabilir mi?
Anne çiçek resim <laughs> niye yapıyor?
Oha ben de aynı el resim çizdim.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Resim çiziyorlar tahtaya ya.
Ben o kalbi gördüm ya, ben de çiçek çizeyim dedim.
Demek benim bakıyorsun sen şeyime, tabloma.
Açık.
Ha. <laughs>
Görünüyor. Hadi bakalım.
Anne.
Döndür.
Anne ne kadar... <laughs> İnanmıyorum ben de
İnanamıyorum.
Tabii beni sevmiyor musun tek?
anneme. Aşkım seni çok seviyorum da bir bütün olarak ailemi çok
Ben de seni.
Arkadaşlar
seviyorum.
Neyse olsun.
görüyorsunuz ben nasıl bütün aileyi kapsıyorum.
<laughs>
Aile yazıyorum. Annem bireysel düşünüyor. Ben de bireysel düşünmeyi bilirdim anne ama hayır.
Kim şimdi? Ben kazandım değil mi?
E, a. Tamam anne, tamam sakın. Hayır aşkım, ailemi çok seviyorum ben.
Ben şok geçirdim.
Ama sizi yani annem, babam, abim.
Tabii ben onu biliyorum da ama en çok ben.
Bireysel düşünmeyelim. Bence bunun cevabını Pınar versin. Hepimiz bence ayırmak istemez yani.
Aynen. Niye anne aile yazmadın, aşk olsun. Abim kazandı.
Hayır, niye?
Ama aileyi seviyorum ben.
Kabul etmiyor değil mi?
Kız burada dövme yaptırdım sizin için.
Family yazıyor burada.
He.
Heh.
Tüh.
Aşk olsun sana ya. Tamam hadi.
İnsan çaktırmaz.
Vallahi alamadım ben.
<laughs> Annemi seviyorum der.
Tamam, annemi de çok seviyorum zaten, orası ayrı da.
Ama bence ben aile yazdım ve herkesin gönlünü aldım. Değil mi aşkım?
Aslında tabii benim için de o da. Yani onu yazacaktım biraz
Değil mi?
Ha, annem.
şey olsun, <laughs> renk olsun diye.
Aynen aynen, annem matraklık olsun diye. Bir insanda önce neye dikkat ederim? Hadi.
Sadece şunu soracağım. Hani bu anneme de tüyo olabilir. Dış görünüş mü yoksa özellik mi? Bu çok önemli çünkü.
İlk görüşte olduğuna göre fiziksel oluyor.
E tamam.
Yani görünüşte olsun.
O zaman ne yazacağız?
Okey tamam.
Dış görünüş yazarım.
Dış görünüşünde herhangi bir yere işte.
Bak bu arkadaşı da kapsıyor mu yoksa hani bir hani erkek olarak mı yoksa hani şey mi?
Ha, herhangi bir yere. Ha,
Genel olarak ya.
İnsanda.
Bir genel olarak bakarım.
Tamam ben şunu düşünüyorum.
o bildi mi?
Ya aslında ikisi de de. Döndürün
O zaman
Ya of.
bir.
karar ver.
Ama kararım çok belli benim.
Karar ver.
Bu, bunu derken çok
Tamam.
Bakayım sen.
belliydi kararım.
Dişler.
Gözler kalbin aynasıdır ama dişler benim için daha önemlidir. Ben o yüzden...
Aa, aşk olsa.
<laughs> Ay anne ama gerçekten dişler.
Bak nasıl tanıyorum kızını görüyorsun anneciğim.
Evet, yazdı dedim ki bu çocuk beni biliyor ya.
Ne oldu, aradaki fark açılıyor.
Yetişeceğim sana.
Hadi bakalım.
<laughs>
Bakalım bunu hatırlıyor musunuz? Çok merak ediyorum. Benim ilk öğretmenimin adı neydi? Sen biliyorsun bunu.
Bir düşüneceğim.
Annem de hatta biliyor da biraz hafıza.
Onun öğretmenini mi? Hani geldi ya sonradan. O değil değil mi?
Değil.
Ondan
O, o değil, o değil, o değil.
Daha
önceki.
Ondan önce.
konuşmak yok. Daha konuşmak yok.
Ama ismini unuttum ya ben.
O zaman sana bir, bir tane tüyo vereyim. Sen bulacaksın çünkü seni biliyorum.
Hayır bulamıyorum ben.
De ya.
Aa.
Evet bulamıyorum. Ay dur.
O zaman iyi.
Halbuki o öğretmeni biz seçtik değil mi?
Buldum. Buldum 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 buldum.
Şu muydu? Bak gel.
Aa, biraz daha düşün.
Ben vallahi annem bakmasın diye şu an ters çevirdim arkadaşlar. Çünkü her an bakabilir şu anda benim tabloma.
Hı.
Genç bir kadındı hatırlıyorum ama.
Evet çok gençti.
Evet, sor.
Kadın mı?
<laughs> Ha, o, o üçüncü, o üçüncü.
Kim zannetti? İlk hocam dedim. İlk hocam dedim.
Bir dakika. Anaokulunu saymıyoruz.
Hayır değil.
Anaokulu değil zaten, birinci sınıf.
Ben biliyorum.
Şu abi bence sen bir bakar mısın Pınar?
Değil o.
Hayır değil.
Küfür edecekti şimdi ağzınızı aç.
Sen tabii o üçüncüydü.
<laughs> Bu üçüncüydü işte.
Evet.
O benim full öğretmenimdi.
İkinci de senin öğretmeninde.
Tamam anne, şimdi onları bırak da sana şey söyleyeceğim. Bir burç.
İnşallah alamaz.
Ne? Ha.
Orada bir şey yaptılar.
Yok yok, bir, bir kopya verdim. Hemen aklına gelmiş sağ olsun.
Peki doğru mu duydum? Bir burç mu dedi?
Evet.
Tamam dur düşünüyorum. Bütün burçları başlamış.
Ay peki tamam geçti yazmıştım.
Hayır sen yazdın. Aç aç hadi yazdın. Annem kazandı.
Ee,
Başak'tı ilk hocam.
O kadar tüyoyu alırsam yani bir zahmet ben de kazanırdım bu eli.
Hayır abi, sen kendinden emin bir şekilde yazmasaydın bunlar
Tam
tabii ki.
olmazdı.
doğru söylüyorsun. Evet emin yazdım ama arkadaşlar şunu bilgisini vereyim. Sonuçta ben hala şu anda öndeyim. Hiç sıkıntı yok. Alacağız bunu ya.
Kaç bir bir tabi sayı.
Bir, bir sayı var aranızda ya.
Tabii, geçerim şimdi.
Anne bu soruyu sen çok iyi biliyorsun.
Evet hadi söyle.
Hazır mısın?
Hazırım.
Biz küçükken misafirliğe gittiğimizde ben misafirlikte ne yapardım?
Haydi.
Çay kahve.
Küçükken diyor.
Yaramazlık.
Hatta hepiniz şok olurdunuz.
İntihar et. Allah Allah.
Bütün kadınlar gün yapardınız. Ben bir şeyle uğraşırdım.
Allah Allah.
Paren de atardın.
Şöyle bir şey yazıyorum ama bilmiyorum.
Abi ya jimnastiğe gitti aklı.
Yok onu yazmayacağım zaten o yüzden söylüyorum.
Anne her... Onu biraz aç anne.
<laughs>
Delirdim şu anda.
Abi sen bilmez misin hiç ben ne yaptığımı?
Gerçekten. Ben ne bileyim ne yapardın? Otururdun. Ne verirlerse onu yerdin içerdin. Oyun mu oynardın?
Ah.
Yaramazlık mı yapardın ya?
Keşke öyle bir insan olsaydım.
Pek yaramaz değildi o yani.
Değildi ama misafirlikte ne yaptığını nasıl bileyim? Pınar küçükken diyor. Ben o zaman kaç? beş altı yaşında nasıl hatırlayayım?
İşte bu annemin ilk soru. Anne eğer bunu yanlış bilirsen gerçekten küs yani.
Ha. Doğru bilmişimdir herhalde dışını.
Bakmadım ben şimdi senin şeyin tablona da. Umarım doğru bilmişsindir. Hadi yaz abi sen de bir şey.
Yazıyorum. Hazırım sen.
Yazdım.
Anneme şu an çok gülüyorum.
Değil mi bu?
Ben temizlik yapardım ama ne yapardım biliyor musun?
Dem
Bulaşık yıkardım.
Bulaşık. Aa, tüh, doğru unuttum ben.
Aşk olsun. Tek atma ama tamam temizlik. Bence annem alsın bu ele.
Şöyle toz alırdın ya.
Çünkü sen en yakın sensin. Abi oyun oynamak ne?
Tabii tabii doğru bulaşık yıkardı.
Oyunda oynuyordum yalan değil ama benim belirli bir özelliğim vardı. Misafirliğe gittiğimde bulaşıkları ellerimde yıkardım. Bütün kadınlar şok olurdu. Keşke benim böyle kızım olsa, keşke böyle. <laughs> Değil mi anne?
Doğru.
Çok küçüktüm bu arada. İlkokulda mı gidiyorum?
Ama kabul et bunu annemin bilmesi daha olası bir şeydi.
Evet ama onu da bile yarım bildi yani aslında. Ona üzüldüm.
Evet ama puan aldı mı?
Ama böyle toz da alırdın ya.
Aldı. Toz da alıyor muydu?
Hatırlıyorum öyle evet.
Her iş elimden geliyor işte. On parmak, on marifet.
Helal olsun sana.
Vallahi. O zaman son soruma geliyorum. Bak.
Son.
Gerçekten son soru bu. Ee, bunu, bunu,
Eşit miyiz biz?
Şu anda eşitiz.
evet bunu alan alıyor bu arada.
Son soru.
Gerçekten.
Tamam.
Bakın bu kritik bir soru. Bunu da çok düşünmenizi istiyorum. Gerçekten de benim için bu çok anlamlı bir soru. Ben küçükken en çok istediğim oyuncak hangisiydi?
Hemen yazıyorum.
Bence düşünün.
Sakın eğer kopya verirsen Pınar senle konuşmam.
Tamam. Vallahi sustum. Ama bir annem de hiçbir şey yazmıyor. Çok üzüldüm ya.
Bak benim direkt aklıma geldi.
Allah
Vallahi hiç
Direkt geldi.
Allah.
bakmadım senin tahtana. Ne yazdın acaba?
İşte onu göreceğiz, sürpriz.
En çok istediğin. Aldık mı sonra onu?
Aldınız ve ağlamıştım aldınız.
Şu değil değil mi?
Şu değil değil mi?
Öyle bir şey yok tatlım. Aynı şeyi bile yazsak bu arada. İlk ben yazdığım için bunu ben kazanırım. Net abi,
Allah Allah.
Ay ne fenasın ya.
gerçekten size de sormak istiyorum. Bence öyle çünkü direkt yazdım bakın yani. Hak geçer yani.
Allah Allah.
Anne lütfen bak hafızanı zorla. Sadece şunu söylemek istiyorum anneme. Bayağı düşündü çünkü. Lütfen arkadaş şunu söyleyeyim.
Gelmedi.
Sana bir tane kağıtta gösterdim. Anne bunu alır mısınız diye. Siz de alamayız demiştiniz. Sonra bir sabah uyandığımda onu gördüm. Ağlamaya başladım.
<laughs> Kalbim, kalbim çıktı yemin ediyorum.
Daha artık, daha artık bir şey söylemiyorum anne.
Çok duygusal bir hikaye.
Babamla senin ortandaydı. İkiniz oturma odasında oturuyordunuz. Ortanıza koymuştunuz.
Ve o anı o kadar net hatırlıyorum ki.
Allah Allah.
Çok net hatırlıyorum.
Annem hatırlayamadı, çıldıracağım.
Tövbe estağfurullah.
Hayır, kopya yok.
Var mı? Aa, görmedim, görmedim.
Aşkitom ne yazıyorsan onu yaz, öyle bir şey yok. Bak hadi oyunun kaderi bu, kurban oldum.
Kopya istiyor annem ya.
Kopya yok.
Bir kopya.
Hayır! Kalk git buradan. Öyle bir şey yok Görkem, kabul etmiyorum. Arkadaşlar ilk ben yazdım ya. Vallahi ben bizi seven fanlarıma, se- sevgili seyircilerimize bunu bırakıyorum. Anneme de eğer bunu puanını verirlerse siz biliyorsunuz bunun kazananını.
Nasıl bebek peki? Nasıldı şekli?
Ben direkt yazdım, ne olduğunu yazdım hatta.
Allah aşkına açın, tamam hadi gösterelim.
Allah Allah. Bakayım neymiş direkt. Kıvıran bebek. Bak. Benimki de dansöz.
Ama Pınar bunu hep bu şekilde söylerdi, o yüzden böyle yazdım.
Ama ben evet evet dans ediyordu ama kıvıran bebekti. Böyle böyle dans ederdi.
Evet. Hani bakın net yazdım arkadaşlar.
Ama zaten abim önce bildiği için abim kazanmış oluyor anneciğim.
Evet, evet.
Ay canım benim.
Yaştan sebep.
Kazanan benim değil mi şu anda?
Kazanan abim oluyor.
Arkadaşlar gördünüz, net aldım bu yarışı da. Ay çok emindim kendime ama bu kadar baş başa gideceğimizi hiç düşünmezdim anne.
E, bayağı baş başa gittiniz.
Allah Allah, ne var? Ben seni geçeceğim zannediyordum.
Tebrik ederim. Şöyle elinde sıkayım. Gerçekten güzel bir yarış oldu.
Evet, ben de tebrik ediyorum. Allah'tan beni gerçekten çok iyi tanıdığınızı bir kez daha görmüş oldum.
Evet.
İyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın canım benim.
Canlarım.
<laughs>
Aşkolarım, bizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Bir kez daha benim bir tık daha fazla tanıdığımı görmüş olduk.
Gene yarıştırıyor kendini.
Anneciğim bu arada kanalımıza geldiğin için çok teşekkürler.
Evet, hep bekleriz canım.
Aynen.
Her zaman gelebilirsin. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı ve bildirim sesini açmayı unutmayın.
Arkadaşlar bildirim zilini mutlaka açın, çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hepinizi çok öpüyoruz.